Şöyle bir örnek vereyim size. Çiğli özelinde bakarsan işte iki yüz on nüfuslu bir ilçemiz var bizim. Ee, yanlış bilmiyorsam yüz altmış bin seçmeni var. Ee, burada ilk, ilk seçimde on dört bin tane üye sandığa gitmedi.
Hmm.
İkinci seçimde on dokuz bin seçmen sandığa gitmedi. Yani bu muhtemelen diğer ilçelerde de böyledir.
Evet.
İşte tam da az önce bahsettiğim şey. Burada yerel belediyelerin çok büyük fonksiyonu var bunda. Şimdi hizmet odaklı çalışırsan üyeyi getirebilirsin. Üye sana güvenir. Ama sen eğer yerelde hizmet noktasında sıkıntı yaratırsan üyeyi getiremezsin. Küstürürsün. Şimdi az önce dedim ya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir üye yapısı var. Şimdi yıllardan beri hep oy vermiş, hep oy vermiş ama bakıyor ki günün sonunda koltuğa kim geçiyorsa laylon. Olmamalı.
Tabii.
Halktan kopuk olmamalı. Ne oldu? Burada ilçenin de eksikliği, eksikliği vardı. Belediyenin de eksikliği çok. Ee, Çiğli özelinde söylemiyorum. Diğer ilçeler için de geçerli. Baktığında her ilçede nerede baksan işte Çiğli örneğinde ilk seçim on dört, ikinci seçimde on dokuz bin. Ciddi rakam. Ciddi bir rakam.
Hatta birçok ilçede e, benim gözlemlediğim e, yani milletvekili isimlerinden kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü İzmirli e, seçmen biraz daha farklıdır.
Kesinlikle.
Okur, o ilk sıralara yerleştirilen isimlerin e, İstanbullu e, olması. E, sanki yani benim sohbet ettiğim e, C H P'li seçmene, yıllardır C H P'ye oy veren e, seçmene biraz şey gibi geldi. Yani dayatılıyor mu bu bana?
Ya Ayşegül Hanım, ben düz konuşurum. Açık söyleyeyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin normal bir üyesiyim. İçimize sinmedi.
Evet.
Bak.
Ve yansıdı da hayır sonuçlara.
İçimize sinmedi.
Yani bu bir şey değil, yorum değil.
Aynen. Biz bunu çok dile getirdik. Ama dinleyen yok. Dedik ki bakın bu olmaz. Ya size iki üç tane örnek vereyim. Bizim Dursun abimiz var. Dursun Türkekul. Adam pilot. Adam dört beş yıldır sahada gitmedi ilçe, girip açmadığı muhtarlık, gitmedi kapı kalmadı. İkinci bölgenin tamamını dolaştı eşiyle beraber. Yani müthiş bir özverili çalışma yaptı. Ben o adamın o listede olmasını isterdim. Umut Güngör abimiz var bizim hemşerimiz Erzurumlu. O da ciddi bir çalışma yaptı. Ebru Okay var. Yıllardan beri ikinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi'nde ciddi görevler almış. Şu anda Y D K'da onu bile listeye koymadılar. Çok böyle sevdiğimiz, saydığımız, örgütün içinde olan, örgütte karşılığı olan, e, cenazede, düğünde, her şeyde örgütle beraber olan çok insan var. Şimdi günün sonunda baktığımızda önümüze bir liste konuldu. Listeye şöyle bir baktık, açık söyleyeyim. Oy verdik mi verdik.
Valla Google'la baktım ben liste ilk gelince. Birçok isme.
Aynen ama
Allah'tan Google herkesi tanıyor.
içimize sinmedi. Günün sonunda biz bunun çok mücadelesini verdik, çok direndik ama dediler ki buna oy vereceksiniz, oy verdik. Günün sonunda da bu çıktı ortaya. İşte bu yanlışların yapılmaması için ön seçim şart.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi başarılı olmak istiyorsa, iktidar olmak istiyorsa bu yanlışlardan dönecek.
Şimdi altı Ağustos'ta ilçe e, başkanlığı için kongre var dediniz.
Kongrede.
E, siz zaten aday olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Dolayısıyla e, siz nasıl bir hedefle ilçe başkanlığına adaysınız onu da konuşalım. Yani ilçe başkanlığı, tabii Çiğli özelinde konuşuyoruz ama bunu tüm şehirlere de yayabiliriz.
Tabii ki.
İlçe başkanları ve yönetimleri nasıl olmalı?
Ya ilçe başkanı genel başkanın şeyidir, e, temsilcisidir ilçede.
Temsilcisi.
E, belediyenin de üstüdür. Orada örgütün babasıdır. Örgütün başıdır. Orada dediğim gibi seçim yapılır, kongre biter, o salonda her şey biter. O koltuğa oturduktan sonra yönetimle beraber orada herkese eşit olması lazım.
Hele ki yerel seçim varken
Aynen. Herkese eşit olması lazım. Hiç kimseyi ayrıştırmaması lazım. Bir de mesela iş konusunda en çok da biliyorsunuz, hatta böyle bir şey Aziz Başkan derler ki İzmir'de e, işçi sorunu var mı? İşçi sorunu yok diyor. Belediye girme sorunu var. Şimdi o ilçe başkanına geçtiğin zaman adaletli olman lazım. Adamın ailesinden beş kişi çalışıyor, altı kişi çalışıyor. E, başka üyenin hiç çalışmayan yok. Şimdi burada bile inisiyatif alması lazım. Sırtını belediyeye dayamaması lazım. Oraya irade koyması lazım. Örgütün içinde olması lazım. Telefonu yirmi dört saat açık olması lazım. Hastaya gitmesi lazım. Düğüne gitmesi lazım. Cenazeye gitmesi lazım.
ya kolay iş değil aslında baktığınızda.
Ya işte ama bu özverili olacak bir şey. Şimdi burada hani ben gideyim işte Haydar Ceylan koltuğa oturdu bitti değil iki sene. Eğer Haydar Ceylan o koltuğa bir şey verecekse Haydar Ceylan o koltuğa oturması lazım. O koltuğun Haydar Ceylan'a bir şey vereceği bir şey yok. Çünkü günün sonunda iki sene sonra böyle ortada kalırsın.
Evet. O koltukla Haydar Ceylan'ın verebileceği şeyler var.
Aynen. Burada o örgütü birlik beraberliği sağlamak lazım. O küsen örgütü tekrardan partiye çevirmek lazım. Burada belediyeyle beraber işte diyorum ya bak ben S T K başkanım. O yıldan beri Çiğli'de S T K başkanlığı yapıyorum. Ya insan bir gün bir dernek başkanı bir derneğe gitmez mi? Bir dernek başkanını aramaz mı? Pandemi oldu demez mi? Arkadaşlar sizin ne oldu? Durumunuz ne? Üye, üye çalışmalarınız nasıl? Veya etkinlikleriniz nasıl? Ekonomik durumunuz nasıl? Yani iş mi insan gitmez demek ya mahallede ne görüyorsunuz? Veya Çiğli'de eksik ne görüyorsunuz? Siz şimdi sonuçta bu ilçenin çalışanısınız ve bu ilçede oturan bir vatandaşsınız. Yani bizim yaptığımız iyi şey, kötü şey ne? Tamamen burada ilçe başkanının bir köprü olması lazım.
Vallahi bilmiyorum, e, Çiğli'den konuşuyoruz diye sorayım. Ben Karşıyaka'da oturuyorum. Demirköprü'de mesela, oradan şöyle mahalleden e, çevirsek on kişiyi. Biz konuları biliyoruz ve içindeyiz diye il başkanları diyoruz, milletvekilleri, isimler falan diyoruz. Kaçı ilçe başkanının ismini? Çiğli özelinde konuşmuyorum.
Ya şöyle e, şu yani şundan biliyordur.
Herhangi bir şehirde.
E, acaba bir iş çoğu bilmez.
İşe düşmeyen bilmiyordur.
Bilen de, bilen de ya ben gideyim kızımı oğlumu nasıl işe sokarım mantığıyla gidiyor. As
Evet, bu algıdan da vatandaşın biraz kopması lazım.
kopması lazım. Yani şimdi dediğim gibi belediyede bir fabrika olmadığı için sonuçta bir kamu hizmeti, tabii ki işçi alacak bir potansiyeli var.
Tabii.
Şimdi şöyle, ya bir potansiyelin üzerine çıkmaman lazım. Eğer orada seni bin tane çalıştırman lazımsa bin kişi, bunu bin beş yüz yapamazsın. Bunu bin beş yüz yaptığın zaman da işte hem para ödemekte sıkıntı çekersin, hem de yapacağın projeleri aksatırsın. İşte şimdi belediye seçimlerde şunlar yapılıyor. Bana oy ver, seni işe alayım. Bu, bakın işte Ayşegül Hanım, işte bizi mahveden de bu.
Zaten bu ekonomide hele vatandaş ne yapsın?
Şimdi şöyle yapıyor. Üye neden küsüyor biliyor musunuz? Neden partiye gitmiyor? Şimdi sen belediye senden oy almak için sana geliyor. Sana iş sözü veriyor. Senden C V alıyor. Seçim bitiyor. Bir daha senin yüzüne bakmıyor. Şimdi sana söz verilmiş ya. Diyorsun ki ya işte ben gideyim, bana bir söz verdi. İşte kızımı veya oğlumu işe sokayım. Gidiyorsun, kapılar kapalı. Telefonlara ulaşamıyorsun. Şimdi sen diyorsun ki ya ben bunlara oy verdim. Bunlar benim yüzüme bakmıyor. Ben bir daha bu partiye oy vereyim ki? Şimdi biz şöyle, hani tamam biz parti şeyini almışız, aidiyetini almışız. Bir de hani partiye oy veriyor ama partiyle bağ olmayan insanlar da çok.
Hmm.
Hani bir şey böyle benimsersin. Bizim, biz Cumhuriyet Halk Partisi, biz Atatürk'ün ilkelerini seven, inanan, o değerlere savunan, değer veren insanlarız.
Savunan.
Biz onun için Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Ama bir de şöyle bir durum var. Partili ama bir bağ olmayan insan da çok. Onun için burada ilçe başkanları yapması gerektiğinin şeffaf olması lazım. Ben şahsen Haydar Ceylan'ın orada oturursa bir defa şeffaf olacağız. Kimseyi kandırmayacağız. Kimseye e, vermememiz lazım.
Boş vaat.
Günün sonunda başımıza bela oluyor.
Onlar unutulmuyor.
İşte unutulmuyor. Günün sonunda seni sıkıntıya koyuyor. Yapmazsan sana geliyor. Hem hakaret ediyor, hem partiye küsüyor, hem seçmen olarak sıkıntı çekiyorsun. Ya doğru
Ya öyle ilçe başkanından tutun belediye başkanı, cumhurbaşkanına kadar ağzından çıkan vaadi vatandaş arıyor.
arıyor. Şimdi sen aynen.
Hakkı.
Şimdi sen ona bir talep, sen ona bir taleple gidiyorsun. Diyorsun ki ben sen oyuna talibim ama bir şartla. Adam diyor ki ben sana niye oy vereyim? Ya işte ben şu anda e, ben gelirsem senin kızını işe alacağım. Hayır abi, alamam.
Mesela Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde meydanlarda dedi ki e, ilk kez evlenecek çiftlere geri ödemesiz yüz elli bin liralık e, faizsiz kredi dedi.
Aynen.
Mesela bekliyor gençler, bekliyoruz yani.
Yok.
Vaatleri, vaatler unutulmuyor.
Unutulmuyor. Şimdi nasıl olması lazım? Ben söz vermem. Niye söz vereyim? Çünkü öyle, elimde şu an öyle bir güç yok. Ha şu olur. Günün sonunda nasip olur da o koltuğa oturursak, eğer büyükşehir eleman alacaksa, bir liste gelecekse hakikaten hakkaniyetli muhtarlara soracağız kardeşim bu mahallede en yoksul insan kim? En gariban insan kim? İhtiyacı olan kim? Bunları arayacağız. Bir de ya e, Ayşegül Hanım, şimdi dernek başkanı olduğum için ben e, bu pandemide biz yüz elli haneye biz gıda yardımı yaptık.
Birinin evine ekmek gitsin. Tabii çok daha iyi biliyorsunuz onu.
Ya o kadar gariban insan var ki ev, evinde ekmek bulamayan insanlar var.
Olmaz mı?
Dolabını açtım bir ailenin, bir tane zeytin yok. Dolabın lambası boş yanıyor.
Öyle aileler var. E şimdi ondan ondan mı iş alırsın yoksa oğlunu kızını koymuş daha bir de gidip bir tane daha getir bir şey.
Bir de damadını koymak istiyor, bir de komşusunu koymak istiyor değil mi?
Bundan, bundan kurtulmamız lazım. Ben şunu söylüyorum. Eğer nasip olursa ben o koltuğa oturursam bunları hepsini çözeceğiz. Kimse kusura bakmayacak. Küsme de olmayacak. Çalışan varsa kardeşim geri çalışsın. Önceliğimizi onlara vereceğiz. Garibanlara vereceğiz. Evine ekmek giremeyenlere vereceğiz. Adamın dört tane çalışanı var. Halen diyor ki ben de gireyim. E baban da getir, neneni de getir o zaman. Olmaz. Bundan Cumhuriyet Halk Partisi bütün, yani sırf Çiğli özelinde değil, bütün ilçelerin bundan kurtulması lazım. Kimseye yalandan söz verilmez. Yap, yapacaklarının sözünü versinler. Ha, yap, günün sonunda yani en azından yapmaz zaman da adam sana diyemez ki ya sen bunu niye yapmadın?
Ya şimdi o kırılan güven de gün geliyor, seçimler geliyor. Parti toparlayabiliyor mu o güveni? Toparlayamıyor.
Toparlamıyor işte birbirimizden uğraşmakla. Bakın işte en büyük acımız bu. Dört yıldan beri Çiğli'de ilçe, yani Çiğli derken Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay yapılmadığı için bir sene ertelendi, bir de pandemi araya girdi. Dört yıldan beri işte bu handikap var. Beyazla mavi, yani iki grup arasında.
Bitmiş olsaydı bakın yerel seçimlerde şu an o mevzuların hepsi kapanmış, tamamen yerel seçime odaklı bir çalışma yürütecektiniz.
Ya ilç, ilçeye gidiyorsun, üyeler şunu söylüyor. Adamlar üye şunu söylüyor. Ya gittiğimizde kimse bizim yüzümüze bakmıyor. Neden? İşte pembe listeye oy vermiş, kırmızı listeye oy vermiş. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu etik midir? Böyle bir anlayış olur mu? Böyle bir ilçe başkanlığı olur mu? Böyle bir ilçe yönetimi olur mu? Böyle bir belediye başkanlığı olur mu? Böyle bir meclis üyeliği olur mu? Sen işine bak ya. Sen belediye başkanısın, sen meclis üyesisin. Sen ne işin var ilçeyle? De, delegasyonla. Sen ne işin var üyeyle? Sen bir defa görevini yap. Zaten sana bir görev verilmiş. Şimdi ne oldu günün sonunda? İşte böyle üç yüze yüz yirmi fark yersin, yerinde oturursun. Üye senin notunu vermiş demektir. Bu genel merkezde bir şeydir. Ee, genel merkez aynen.
Çiğli'de öyle mi çıktı fark? Epey fark var.
E, fark var işte diyorum üç yüze yüz yirmi dört. Bu genel merkezde bir anket şeyidir, göstergesidir. Genel merkez buna baksın. Karşıyaka'ya baksın, Narlıdere'ye baksın, Bornova'ya baksın, Karabağlar'a baksın, Menemen'e baksın, Aliağa'ya baksın. Aslında örgüt. Örgüt kararını vermiş aslında. Bundan sonraki seçimlerde ona göre davranmaları lazım. Demek ki burada bir eksik var. Evet. Burada bir yanlış var ki delege bunlara oy vermemiş. Ben, ben bunu görüyorum.
Evet, doğru. Ee, bu arada zaman da hızla e, ilerlemiş, son beş dakikamızda kaldı. Hem yavaş yavaş toplayacağız, hem, hem sizin eklemek istediklerinizi alalım. Hem de bir taraftan sizin de altını çizdiğiniz gibi yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Bu süreçleri konuşuyoruz ama önümüzde bir yerel seçim var ve seçimlerin hani şakası yok.
Yok.
beş yıl boyunca devam ediyor. iki bin on dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi ya da A Parti, B Parti fark etmez. Farklı bir tablo çizer ama beş yıl sonra farklı bir sonuçla karşılaşabilir.
Aşırı
Dikkat edilmesi, bu seçim aynı genel seçimler gibi farklı bir önemli bir seçim mi?
iki tane çok net görünen bir şey var. Bir, ülke hakikaten kaos içinde.
Ekonomi kriz almış başını gidiyor. Bugün insanlar bağırıyor. Geçinemiyoruz. İnsanlar arabasına binemiyor. Mazot olmuş, benzin olmuş kırk liraya yaklaşmış. Evet. Dolar, euro otuzu geçmiş. Yani hiç kimse kimse kandırmasın. Şu anda ülke hakikaten perişan durumda. Açık ve net. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelince de şunu söylüyorum. Evet, yüzyıllık bir çınar, büyük bir parti. Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi. Bundan e, o mutlaka o içerisindeki e, şeyi de e, bir an evvel çözer, o bir sağlıklı bir yapıya da getirir. Sadece şunu söylüyorum. O tüzüğün değişmesi lazım. Veya da revize edilmesi lazım. Bu dediğimiz şeyleri dikkate almazlarsa inanın ki bakın ben kırk üç yaşındayım. Kendi bildiğim de Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim. Bizim iktidar görme şansımız yok. O koltuğa kim oturuyorsa bunu yapmak zorunda. O sorumluluğu almak zorunda. Milletvekillerine iki dönemden fazla verilmemeli. Beş dönem yapan var, altı dönem yapan var. Bu, bu meslek değil ki sen bunu meslek olarak yapıyorsun ya. Bu, bu topluma hizmettir ya. İki dönem en fazla iki dönem yaparsın, kenara çekilirsin ki arkadan genç nesil gelsin.
Tabii.
Bir de gördüğüm şu var, şu delege seçimlerde Ayşegül Hanım, ya liste yapıyoruz, genç yok partide.
Ha, kadınlar, gençleri ve kadınlar doğru konuşmadık.
Bak, bayan ve kadın ve gençler yok partide.
Ya.
Ya inanın ki biliyorsun ya, topu topu on üç kişi bir delegasyonumuz var. beş tane komiteden arkadaşımız vardı. Ya beş saat üzerinde çalışma yaptık. beş saat. Ve günün sonunda bir derecemiz düştü biliyor musunuz? Kotadan dolayı. Yok, genç yok.
Allah Allah.
Genç yok.
Gençler siyasete dahil olmak istemiyor o zaman.
Değil olmak için ya, ya güven yok. Adam niye gelsin sana bayrak alsın? Niye gelsin sana su taşısın? Niye gelsin sana direğe çıksın? İki, bir kere kandırırsın, iki sefer kandırırsın. Üçünde gelmez. Biz doğruyu bulacağız.
Onlar yine yanlışlardan kaynaklı yani diyorsunuz gençlerin gelmemesi.
Aynen. Bu, bu tamamen.
Yoksa siyasetle ilgili,
Tamamen. Değil, tam tersine. Biz çok aktifiz. Bizim gençlerimiz değil.
yoksa gençler siyasetle ilgili değil, değil diyorsunuz.
Zehir gibi hepsi. Vallahi on tane milletvekiline bedel gençlerimiz var. Ama işte o güven, o samimiyet, o dürüstlük, o doğruluk noktasında irade koymazsak biz önümüzdeki seçimlerde ne genç ne bayan sandığa getiremeyiz.
Genel seçimlerde peki olduğu gibi, şimdi yerel seçimlerde, yani İzmir'de siz Cumhuriyet Halk Partisi üyesisiniz, delegesisiniz diye söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'in kalesidir e, algısı çok yoğun ama biz sizle yayın öncesinde konuştuk. İzmirli seçmen e, zaman zaman farklı partileri de denedi.
Evet.
E, yani çok da güvenmemek lazım diye düşünüyorum.
Vallahi aynen öyle. Şimdi dediğim gibi bunun bir örneği var. seksen dokuz seçimi.
Evet.
Yine çoğu belediyeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesiyken işte muhalefete bir geçti. Çoğunu yirmi sene, yirmi beş sene sonra zor aldınız.
İsim çok önemli bir de, belirlenen isim.
Aynen. Şimdi onun için bu süreç de aynısı. Bakın iddia ediyorum. Eğer bu yanlışlar yapılırsa biz çoğu belediyeyi kaybedeceğiz.
Ben ister belki bana kızabilirler, belki eleştirebilirler.
Yani
Ben diyorum bak, ben sade konuşurum, ben sade vatandaşım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesiyim ve gönüldaşıyım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin yoldaşıyım. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini benimsemiş bir vatandaşım. Ben bunu, hani diyor dost acı söyler. Bizim bunu böyle e, şirin laflarla böyle geçiştiremeyiz. Böyle e, politik laflar kullanmamamız lazım. Altını çizmemiz lazım. Biz bunun aynısını, bu yanlışların aynısını yaparsak büyük bir hezimet yaşayacağız. Ben benden söylenmez.